Ben ne ya? Sıkıldım dağdan. Ben şehre iniyorum. Ankara burası. Aç kalmayız.
Selamun aleyküm. Bu ne sırası bacım? Ben de çekineyim ya, merak ettim.
Baş aşçı bu tarafta mıymış? Canım da tatlı çekti, bana müsaade. Merhaba, sizlere harika bir mekan önereceğim. Baş aşçı tatlı. Balı bıraktım neden mi? Gelin anlatayım. Vişneli ekmek kadayıfının üzerine taze kaymak ekle, efsane. Fırından yeni çıkmış kabak tatlısı. Nasıl olmuş sütlaçlar? Sıcak süt tatlısı. Ayva tatlısı, süt helvası ve meşhur vişneli ekmek kadayıfı. Başaşçı tatlı harika. Başaşçı Tatlı Ümitköy, Çayyolu, iki bin dört yüz otuz iki Cadde, yüz altmış üç A Yeni Mahalle Ankara. Adresler aşağıya yazıyorum. Hoşça kalın.